Okey, başlayalım bakalım. Aşırı büyük sopa değil mi yine? Yani bir yerde fantezi varsa aşırı büyük sopa vardır. Okey, başlayalım bakalım. Aşırı büyük sopa değil mi yine? Yani bir yerde fantezi varsa aşırı büyük sopa vardır. Aa, içerik bitmez ya. İçerik asla bitmez Talha. Bak Vi 3 yaptık, Cho'Gath 3 yaptık. Teemo yaparız. Brand 3 yaparız. Taşıtmaya çalışırız. Sivir var daha. Sivir yapmadık. Rakan yapmadık. Daha çok şey var abi. Rank gelir. Ranked'da yani rank maçlarda neyin nasıl taşıdığını anlatırız. Kindred 3 yaparız yeni haliyle. İçerik bitmez bizde. Parayla başladım lan. Oha, full para. Ganimetçi.
Ölüm onları bekliyor.
Ya ben şunu yapacağım. Herkesten önce görmek için yine bir şeyleri. Sezer İsmail aleykümselam, hoş geldin. Buradan bana eldiven atarsa iyi olur. Çatmadı ya la. Yine gold attı. Okey. Sıkıntıdayız arkadaşlar. Hayat beni yorma. Eşya ver. Verdi bir tane. Bow. Katarina.
İnce bir ağ bağlı.
Ulan oyun ya. Garen. Sen gel. Yani çok değişik bir oyun oluyor. Bunu versem yeter şimdilik. Guinsoo vermeye gerek yok win almak için.
Geceye kucak aç.
Lose streak yapmam abi, yapamam. Yani oyunda lose streak almamalısınız arkadaşlar hiçbir zaman. Yani lose streak almak bildiğin oyunu satmak anlamına geliyor. O 2 canın 3 canın size çok büyük yararı var geç oyunda.
Muhafız. Ha. 4, 6. Tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar full para biriktiriyoruz. Full. Okey. Benim bana net tek kılıcı lazım. Dev katili falan yapayım. Ben burayı kaybettim. Güzel. Lose iyi olur. Ama işte saçma tarafı ne biliyor musunuz? Yasuo 2, Tahm Kench 2 bir tık güçlü ya. Tahm Kench özellikle çok güçlü abi. Erken oyunda. Bıhtık ganimetçiden. Abi ne yapalım? Başka türlü o Swain 3'ü nasıl görmeyi düşünüyorsun? Evet. Abi budur. Chat budur yani.
Dans baş.
Tryndamere 2. 5 level'da Tryndamere. İlk 5'e basmanın yararları. Kimse herkesten önce biz gördük. Lobide. Bunu kullanacak mıyım? Yok. Tamam, artık para biriktirme zamanı. Hiç D'ye basmayacağım. Tryndamere'in sadece şuraya uçması lazımdı. Ulti yemeden önce o Jax'ten. Abi kör olduk. Alamaz burayı. Yasuo güçlü. Bir paralık çar içimizden geçmeye and içmiş. Bu nedir abi? Ha, Negatron pelerini. Tamam, bu güzel bir eşya. Benim için. Bunu sal. Bunu da sal. Bunu da sal. Al bunu da. Tamam. Erken oyunu böyle oynayabilirim. Tamam. İki lose'umuz mu var şimdi bizim? Ganimetçiyle. Slayer açılabilir. Yok. Şimdilik değil. Yani Zed'de tek kılıcı bırakmak istemiyorum. İki tane Yasuo koymak midesizlik değil mi ya? Kay buraya doğru da bari. Yemedi. 3 lose tamam. Ganimetçi'de lose biriktiriyoruz arkadaşlar bu oyun galiba. Seçilmişimiz de yok henüz. 10 gold'umuz var. Çok güzel. Sıkıntı yok. 20 gold'umuz olur mu? Bakalım. Olur.
Onları kılıçtan geçir.
Sağ bunu da lose alıyorsak tam alalım. O bu beni yener. Geçici.
Helal Trine. Tamam, Duelist ile birazcık daha iyi iş yapıyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yani hasarı yok. Ebedi kılıç olmadan falan ya da dev katil olmadan hasarı çok olmaz bunun. Keskin nişancı. <laughs> Hayır. 80 can golemlerde bence gayet iyi. Ganimetçiye göre. Her şeyin bir level. Normal. Tryndamere'ın birinci seviyesi çöp. Onu biliyoruz ama eşyasız olarak çöp. Eşya verince işinden geçer rakibin. Özellikle mesela şimdi ben buna bir ebedi kılıç yapabilirsem çok iyi olur. Eldiven be. Yok. Flash. Bir sonraki level basarım. Cengaveri açarım. İnşallah win alırız da bunu alırım. Alamazsak da bunu alırım. Sıkıntı yok. Bir gold için yapar mısın diyeceksin. Evet yap, yani aslında yapar mıyım bakayım.
Dayak isteyen var mı?
10 gold geliyor. Lose alsam 11 gold geliyor. E tamam, yapmaya gerek yok. Lose alırsam da 50 gold olacağım her türlü. Darius gelse evet çok güzel olur level alınca. Darius gelirse efsane olur zaten. Slayer açarım. Buraya da yenildik ya. Daria'da şey lazım işte şu an bana. Pike. Atıldıktan sonraki 3 normal atı abi %175 daha fazla hasar veriyor. O çok güzel. Ama dur. Gerek var mı? Yok. Şöyle yapalım en azından. Bir tane lose bir win'imiz var zaten. Şuradan stack, o da golemlerden geldi. Win alırsam Zeri satar mıyım? Satarım. Win alırsak Zeri satarım ben. Aa, nah win alırız, tamam. Onunla sus. Bunun içinden geçer attack speed'in. Abi bu ne? Tek yiyecek ki. Eldiven alacağız ya ortadan. Başka türlü win alamayız. Eşya elindeki kırmızı şey yeniden işleyici. Eşyaları farklı eşyalara çeviriyor. Elinde olan eşyaları farklı eşyalara çevirince de yani bunu attım atıyorum buna. İşte bu tek kılıcı tek bir eşyaya dönüyor yine bova falan ama bu bütün bir eşya olarak geliyor. Atıyorum bombardıman topu olabilir, Guinsoo da olabilir. Bu Rabadon olur mesela, başka bir şeye çevirir gibi gibi. İyi bir seçilmiş bularak bulmadan ölmek istemiyorum. Tamam, Fiora'nın stun'ı iyi iş yapar burada ama burayı da kaybettik. Teemo var abi.
Katarina'ya bak sen. İyi iyi. Katarina gaza geldi bir anda birinci seviye kata. Bir yerden eldiven buluyoruz arkadaşlar. Var. Bana doğru geliyor. Güzel. En azından yani Tryndamere birazcık daha iş yapar. Neeko bulursam Trynd'ı direkt 2'ye basar mıyım? Sanmıyorum. Bilemiyorum daha doğrusu. Şöyle oynayacağım. Tryndamere birazcık geriye çekersek daha iyi olabilir gibi geldi bana. Buraya gidecek değil mi Tryn? Teemo'nun olduğu yeri. Abi Teemo'nun olduğu bir yeri benim kazanmamın imkanı yok. Şu anda. İmkansız abi. Oh. Herkes niye Teemo oynuyor ya? Değişik oyun. Teemo oynamayan yok yani abi lobide. Ben Try oynarken. Ya da herhangi bir şey, oto ataklı bir şey oynarken. Biraz aratacağım.
Dans edelim.
Bir tane Pyke ya da şey lazım. Z. Vallahi bakalım kurtlardan sonra win almayı oynayacağız arkadaşlar. 7. seviyede aratacağım. Burada da kaybederim. 7. seviyede full aratırım. Kazandık galiba. Aynen. Güzel. Kawaii be Beast. Teşekkür ederim yavrum ya. Yemin ediyorum var ya sen de olmasan nasıl suçlarım, helal olsun.
Onları bekliyor.
Bakalım ne verecek. 8 lose streak değil mi? Evet. Bakalım. 2 tane hırsız eldiveni. Ben mi sokayım bunu? Neyse.
Büyük balık yemi.
3 tane hırsız eldiveni. Kindred.
Hayatı yaşa.
Kindred oynanır buradan eldiven çıkarsa arkadaşlar. Tamam. Mana. Eldiven, eldiven, eldiven. Eldiven istiyoruz. Hadi yavrum be. Hadi be.
Ateşle imtihan.
Tamam. Ebedi kime? Ebedi'yi de buna vereceğim. Bunu da buna vereceğim. Kindred carry yapacağım abi. Bu da sana. Bu da sana. Helal. Ulti açacak kalkıp. Bu ne ya? Niye Yasuo oynuyorsun amına? Tövbe yarabbim. Abi neden Yasuo oynuyor ya? Ben ona anlam veremiyorum. Millet neden Yasuo oynuyor oğlum?
Dans başlıyor.
PBA'deyiz lan.
Onları bekliyor.
Neden bir şey denemiyor abi, atıyorum yani. Ağlayayım kudurayım abi ben en iyisi. Boş ver.
Güç her şeyin üstünde.
Süratle. Dans başlıyor.
Al sen de bunu ya şimdilik cana. Vallahi kafayı yedirtecek bu oyun bana. Eldiven bulmam lazım. %100 crit atacak bu. 4 infazcı olduk mu okeyiz. Güzel, ganimetçiyi bozuyorum şimdi tamamen. Aratıyorum. TR server'a gelince yine izleyicilerle oynayacak mısın? Belki arada. Hani rank oynayacağımız için daha çok.
Nereye gidiyoruz? Restal'ın iştahı yerinde.
Oturmaya mı geldik? Gölgelerin içinden.
3 mistik, 2 ruh oldum. Bunu da al. Bunu da sat. Daha bir şey aratmayacağım. Bu geldi, tamam. Bana bir tane Xayah lazım sadece. Okey. Kindred 3 Xayah yapacağız bir tane de. Pyke oynamayacağız arkadaşlar. Pyke yok. Pyke'ı çıkarın aklınızdan. 4 mistik, 4 infazcı oynayacağım. Bakacağız gerisine. Belki 4 ruh da yapabilirim. Bilemiyorum. Eldiven almam lazım. Şimdi ikinci açılıyorum. Tek eldiven var. Umarım benim şansıma gelip de Sivir'i almazlar.
Alırlarsa da bilmiyorum ne alacağım. Bob alırım herhalde. Güzel. Kaldı eldiven. Şimdi Kindred'in eşyaları tamam. Kayle'a da bir Hand of Justice ya da Rapid Fire Cannon yapacağız. LFC yapacağım. Eyvallah Ananas. Teşekkür ederim. Bunları duymak gerçekten beni mutlu ediyor. Eyvallah abi. Teşekkürler. 3 Mystic. Katarina yerine bir Mystic daha lazım bana. Neeko olabilir o da. Ya da ne bileyim Xayah Rakan girer buraya. Şunun yerine Yuumi arttı. Ama Yuumi'yi çıkarmak istemiyorum. Diana girmeyecek buraya. Hadi oğlum. Her yerden çekiyordun.
Oturmaya mı geldik?
Bunları oynamayacağım ben.
Gerekeni
Tamam. Yone'cim al sen de bunu. Ve yol al canım. Okey. Komp güzel oldu. Şimdi bana bir tane şey lazım sadece. Xayah. Değil mi? 8'e gidiyorum o zaman abi ben. Diyeceğim de benim bir şeyler upgrade almadan 8'e gitmem çok mantıksız şu anda. Aynen öyle. 8'e gitmem çok mantıksız. Eyvallah Freddy, hoş geldin. Gagalarda da bir şey bulamazsam bir 30 golda kadar düşer miyim? Yoksa direkt level'a mı giderim bilmiyorum. Xayah bulursam direkt level'a giderim. Bir tane Xayah bulduğum anda level'ı basarım yani. Koyarım level'ı direkt. Çünkü 4 Executioner çok güçlü arkadaşlar. %99 can ve altına crit atıyor. Bayağı iyi.
ben mühürledim.
Kayle'ı 3 bile yapabilirim yani 8'e gidersem değil mi? Evet, ben 8'e gideyim. 8'e gideyim 8'e. Başka türlü olmayacak. Ay, çok güzel eşya da Yone'ye vermem lazım şeyi. Gerçi şeydeyim ben şu anda. 31 can as tas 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 komik mi? <laughs> Şuna iki tane bow atmaz mı buradan? Eldivenleri sayma. 2, 4, 6, 8, 10. 11 tane eşyam var. Yok. Buradan en az bir, en fazla da 2 tane eşya atacak. En fazla 2. Para. Eldiven. Hand of Justice iyi. Ah be, tek bow attı. Olmadı bu reis. Kan ustamış oldu ya tüh. Olmadı bu.
Nice. Ah. Bu kime? Ah. Selamlar Payla, hoş geldin. Ornn ulti ataydı iyiydi bari. Oo, Yone'nin ultisi çok iyi geldi lan. Olaf'ı da al da. Ornn 2 olursa kullanılır bu arada. Kayle çok güçlü oldu. Kindred'la beraber. Bayağı güçlü oldular. Abi yıkıcı ya bunlar. Girici komp. Eğleniyor oğlum çocuklar, sal.
Adaletsizliğe
Salha. Allah'ım sen bu sevgili kulun üstüne bir tane Xayah at lütfen. Ornn 2 ananı avradını.
Madem öyle istiyorsun, tamam.
Oha. Tam 10 golden faizini yeriz de. Abi Ornn 2 geldi. 300 statım. Oha. Bir şey diyeceğim peki şöyle oynamam yok mu burayı? Bence var. Boş ver Yone'nin kalkanını. Bak harbiden diyorum, Yone'nin kalkanını boş ver. Zaten bombardıman var üstünde. Şu an çok güçlü burası. Ama şu Nasus çok sıkıntı chat. Dur, crit atıyorum ki ben Nasus'a. Full crit atıyorum abi Nasus'a. Hadi. Evet. Evet Ornn. Evet Ornn. Daha sert vur. Stresli porsuk. Özür dilerim. 4 infazı çok güçlü arkadaşlar. 4 infazı gerçekten kırık. Gözlerim ağrıdı ya. Biraz para biriktirelim. Şunun vereceği eşyayı merak ediyorum ya. Arkadaşlar burada bakın, Kindred'ı öne koymamın sebebi şu. Öne doğru koyarsanız arkaya doğru takla atar. Arkaya koyarsanız öne doğru takla atar. Bak şimdi. Rakipten uzak bir yere atacak taklayı. Ha şimdi yürüdü bir tık da. Bir ulti atarsa artık. Heh, çok iyi. Arkaya doğru attı taklayı. Tamam, sıkıntı yok. Yendik ya burayı. Azir gaza gelip mada mada diye diye bizi yenmezse. Tamam. Yerden Yone, Kindred, Xayah alıyoruz arkadaşlar varsa. Yone yok, Kindred yok, Xayah da yok. Ama Xayah'a Guinsoo olabilirdik. Dev katili olur mu? Dev katili tam benlik. Aynen öyle. Xayah'a dev katili. Çünkü şu Yasuo'yu dev katiliyle falan tekleyebilirim ancak ben. Ne verdi bu? Zhonya'nın dönüşü. Oha abi 2,5 saniye hasar almaz hale geliyorsun. Buna mı buna mı? Bence buna. Her türlü ulti atar. Bir tane kaybedersem full aratırım. Ama şuraya kadar bekleyeceğim kaybetmezsem. Bu eşyalar da efsoymuş he.
Yok abi, Yuumi'ye neden vereyim ki? Bu ultisini atsın işte. Garanti ulti atar Ornn. Ölmezse. Ornn'un stun'ı ve CC'si benim için önemli. Xayah ulti at bari. Helal. Helal Xayah. Aynen öyle. Samira sıkıntı sadece ama o da daha bir level. Kim bu? PBA Snips. Yenil lan. Elendi. İyi. Tamam. Biz abi direkt agroyu şu anda bana bu geldi. Bu dediğim de Baldardo da yani. Ben Yasuo'ya göre ayarlamıştım abi ya. Neyse Allah'tan Divine'ım açık yani. Kaybetmemem lazım benim şu an 8 win streak'teyim. Of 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 of. Efsane oldu. Güzeldi. Baldardo güzel oyundu GG abi. Eline sağlık. Kayle. Son abi 4 tane Kayle kaldı. Bulur muyuz chat? Allah Allah. Starscream bir oyunu şey yap. Repair yap abi. Bir repair yapsana oyunu. Bunun yerine ne koyabilirim? Kadim Orman'ım açabilirim aslında. Başka bir şeye koyup çıkarıp. Ama Yuumi'yi çıkartmak istemiyorum. Çok iyi iş yapıyor bana. Kindred. Unuttum ha bak. Hiç hatırlatmıyorsunuz chat. Yerde Kindred var diye. 51 altın. Neeko be. Seri aratmam lazım. Sonra da dizilim bakmam gerekiyor. Bir Yasuo'nun dizilimine bakayım. Tamam böyle. Sıkıntı yok o yüzden. Sen gel.
Sıkıntıdan ölme.
Eşya ne? Altın toplayıcı. Tamam al.
Yüceldim. Hayatın pahasına dans et.
Tamam böyle iyi. 30 gold'un faizini yiyeceğim şurada. Hatta 40 gold'a çıkabiliyor muyum? Hayır. Şunu al sen. Xayah'ın ulti atması lazım sadece arkadaşlar. Bu.
Tüy yağmurum.
Aynen öyle. Güzel. Helal. Bu ne yaptı? Benim botumla oynuyor ve benim botumu hardcore yeniyor galiba. Yok. Dur dur, yenerim ben bunu. Kayle. Yakındı. Kayle 3 olacak abi hadi. Kayle 3 Kindred 3 arkadaşlar. Sakin.
Eğlenelim biraz.
Kindred geçtim ama Kayle buldum.
Kurt saldırır.
Son iki hadi. İki tane karakterim upgrade aldı. Shen artı Yone. Çok güzel upgrade aldı. İki tane de kefaretim var abi. Yone'nin Ornn'un ultisi çok iyi. Oy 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 kazandım burayı. Güzel. Win almam çok iyi abi çünkü adamın 72 canı var. Hadi. Haydi haydi haydi. Şunu da al. Allah'ım bir Kayle bir tane Kindred atsın hadi be.
Nihayet biraz eğlence. Kılıcımı kemikleriyle bileyeceğim.
Ateşle imtihan.
Son bir Kayle arkadaşlar. Kindred geçtim ama ne yapayım. Pardon. Son bir Kayle hadi. Ha, Yone mi daha hızlı ulti atar Lee Sin mi? Bence Yone daha hızlı ulti atar ya ha. Aynen öyle.
Tüy yağmuru.
Çok iyi. Lee Sin atamadı ultisini. Çek abi. Helal. O yerden Kayle bulursak efsi olacak chat. Yerden Kayle bulmamız lazım.
Böyle karşı.
Şunu al. Belki Kindred gelir. 3 paralık bir şey eksilttim. Yerde Kayle ya da Kindred var mı? Yok. Bende tek eşya var mı? O da yok. Rabadon mu bombardıman mı? Morello mu? Yani bunu alacağım en fazla. Ne yapar? Yuumi fazladan health basar. Shen fazladan kalkan alır. Ne bileyim.
Aha kavga çıktı. Düşmek ne demekmiş görecekler.
Nice.
Yüceldim.
Nice. İşte budur. İşte budur abi. GG kayle3. Ganimetçinin güzelliği budur ya. Kefaretimiz var iki tane. Yine. İnfazcı Kayle'ı hiç oynamamıştık. 4 infazcıyla. Ulti açtığı anda tek atacak yani. Oy. Hadi Kayle. Göster kendini. Evet. Sur verirse adam çok üzülürüm. Bir el daha oynayacağız en az.
Hayallerinizi paramparça edeceğim.
No. Lee Sin burada. Warmog'lu bu. Şununla şunun yerini değiştirmem lazım. Tamam. Bunda çünkü Civa var. Lee Sin Civa'yı tekmeleyemez. 3 level olmadığı sürece. Lee Sin Civa'yı 3 level olmadan tekleyemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama 3 level'sa her şeyi tekmeler. Beni bile tekmeler yani. Çok iyi. Kazandık.
Tüy yağmuru.
Uf.
Aa, kazanmadık. Daha bitmedi. GG mi? Adam galiba Asyalı. Tamam. Bekleyeceğiz burada abi. Belki Neeko atar, artı 10 gold faizi yerim. Artı diğer el bana eşya verecek ama eşya koyacak yer kalmadı. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20 tane eşyam var toplamda. 21 eşya. Oha. Toplamda 22 eşyam olacak Ornn şimdi bir eşya daha verince. Buna ne geldi? Dragon Claw. Okey.
Tüh yavrum.
Neeko ver be. Vermedi. Son bir Kindred. Ölümün isyanı. Kime vereyim ki oğlum bunu? Ah. Ha. Ah. Her şampiyona bir yadigar eşyası verebiliyormuşuz en fazla. Shen. Kay abi. Helal. Kayle. Kayle tek attı. Süpürdü abi. Süpürge Kayle online arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kayle 3 bayağı iyi. 31 candan comeback bebeğim gerçekten de. Kanalıma abone olup istediğiniz kompları yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. GG's.